Buldun mu?
Şaşırtmaca yapmış İrfan. Değiştirmiş malların yerlerini. Öğrendim ama ben. Dinle. Söylüyorum.
Hadi gidiyoruz. Hadi yürü.
Onlara da yazık be. Kaç gündür yattıkları yere s**. Abo.
Merhamete mi geldin İrfan? Vicdanın mı sızladı ha?
Benim mi? <laughs> Getireyim istiyorsan bir tanesini. Acıkmıştır balıkların Ömer abi. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne la bu? Yok.
Ben sana demedim mi? Ya namını kurtar ya damgayı ye.
Lan. Ne oluyor lan?
Senin aksine ben sözümü tutarım takoz. Söz!
Vicdan ya vardır ya da yok. Ya yumuşatır bir kalbi vicdan ya da karartır. Her türlü canın yanacak. İnsansın. Onun için yaratıldın. Ama sakın kendini. Çünkü en ağırı vicdan yarasıdır.
Elinize sağlık arkadaşlar. Bana eyvallah artık. Gidiyorum buralardan. Hakkınızı helal edin.